Bu güzel organizasyon için sekizinci kongresinde PAGEV'e teşekkür etmek istiyorum ve tebrik etmek istiyorum. Teşekkürümün nedeni özellikle bu yılki kongrenin gıdayı baz alması, gıdayı temel alması. Ee, Gıda Güvenliği Derneği Başkanıyım, bu da ikinci şapkam. Hep dernek olarak da vurguladığımız, hem basınla hem tüketicilerle, medyayla olan ilişkilerimizde vurguladığımız bir konu var. Güvenilir gıda, ambalajlı gıdadır. Çünkü ambalaj o gıdanın kime ait olduğunu, hangi tarihte yapılmış olduğunu, hangi maddelerden imal edilmiş olduğunu, nerede imal edilmiş olduğunu, ne zamana kadar geçerliliğini taşıdığını gösteren tek kanıttır. O nedenle bu kongrenin spesifik olarak, özel olarak gıdaya ayrılmış olmasını da ayrıca önemli buluyorum ve tekrar bu seçimler için de teşekkür etmek istiyorum. Şimdi e, burada aslında başlıkta bir eksiklik var. Onu da bu vesileyle e, tamamlamak isterim. E, bir yanlışlık olmuş. Esasında aktif, akıllı ve sürdürülebilir bir kelimesi, yani aktif kelimesi düşmüş. Birazdan onu da anlatacağım. E, girişte bunu da düzeltmiş olayım. Ben bugün sizlere e, bir Avrupa Birliği projesi içinde aktif partner olarak bulunduğumuz bir Avrupa Birliği projesinden bahsedeceğim. Bu sunumumun üç amacı var. Bir tanesi e, çok yeni bir konsept, çok yeni bir kavram yakaladık. Birçok önemli e, aspekti, birçok önemli özelliği bir üründe birleştirmeye çalışıyoruz. Bu da gerçekten önümüzdeki günlerde gıdada çok çığır açacak bir e, adım olacak diye düşünüyoruz. İkincisi, burada farklı kurumların işbirliğini size anlatmaya çalışacağım. Ne kadar önemli olduğunu göstereceğim. Farklı disiplinlerin arasındaki işbirliğini anlatmaya çalışacağım. Ve üçüncüsü, hepimizin bu salonda dolduran Avrupa Birliği destekli projeler için dikkatinizi çekmeyi istiyorum. Gerçekten burada çok büyük bir fırsat var. Hem uluslararası bir network kurmak ve ortak ürünler üretebilmek, hem de bu çalışmalara Avrupa Birliği'nden finansal destek almak anlamında. E, hepinizin bildiği gibi ambalajın, tabii ki bunları okumayacağım tek tek, temel bir takım vasıfları var. Her şeyden önce koruyor, muhafaza ediyor, taşıma için çok önemli bir e, element ve tabii ki tüketiciyi bilgilendirmek için de çok önemli bir rolü var. Fakat biz bu projede, bizim SASFUFLEX diye kısalttığımız projemizde e, ki esas öne çıkarmak istediğimiz hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. Gıda kaybını azaltmayı hedefliyoruz. İki, tabii ki raf ömrünü uzatıyoruz. Bu ikisi birbirine ilintili iki neden. Üçüncüsü, gıda güvenliğini geliştirmek. Bu üçüncüsü, üçü de çok önemli. Bunu da yaparken minimum çevresel etkiyi oluşturmayı, endüstri ve tüketici ihtiyaçlarını karşılamayı ve tabii ki bunun sürdürülebilir, ekonomik anlamda sürdürülebilir olmasını hedefliyoruz.
Konu gıdaların raf ömrü ise tabii ki bozulma burada en ilk olarak dikkat etmemiz gereken konuyu oluşturuyor. Meyve sebzeye baktığımız vakit burada çeşitli fizyolojik yaşlanma, biyokimyasal ve mikrobiyolojik değişiklikler söz konusu olabiliyor. Ve bu değişiklikler sonucunda da gıdalarda bazı maddeler ortaya çıkıyor. Ee, meyve sebzelerde bu etilen, aldehitler, ketonlar, karbondioksit, etil alkol, koku gibi çeşitli şeyler olabiliyor. Süt ürünlerinde yine benzer bir takım maddeler açığa çıkıyor. Balıkta bununla birlikte trimetilamin, amonyak gibi aminler, biyojenik aminler gibi bir takım maddeler ortaya çıkıyor. Bunu söylememin nedeni bu bozulmayı eğer erken bir dönemde tespit eder ve algılarsak o zaman gerçek bir raf ömrünü bulabiliriz. Bugüne kadar hep kullanılan kelime biliyorsunuz first in first out'tur gıda sektöründe. İlk giren ilk çıkar. Fakat bu ilk giren ilk çıkan bazen çok erken de çıkabilir. Yani raf ömrü bitmeden de atılabilir. Ve bu raf ömrü bitmeden atılan çok büyük bir kayıba neden oluyor. Bizim buradaki üzerinde çalıştığımız kelime ise first expired, first out. Yani ilk önce raf ömrü bitenin ilk önce atılması gerekiyor. E bunu da şu anki koşullarımızda tespit etmek pek mümkün değil. Hep önceden bas-, gıda üretilirken üzerine basılan standart, fix bir sayıyla bunu veya bir tarihle ölçebiliyoruz. Aktif ve akıllı ambalajlama bu projemizin, Sustoflex Avrupa Birliği projemizin temelindeki iki sac ayağı. Üçüncüsü de sürdürülebilirliği. Aktif ambalajlama ve e, akıllı ambalajlamayı hepiniz siz biliyorsunuz, tekrarlamama burada gerek yok. Fakat bu konu aynı zamanda hem yirmi dokuz e, Ocak iki bin on bir tarihli e, gıda ile, ile temas, gıda ile temas eden maddeler yönetmeliğimiz hem de Avrupa Birliği'nin bin dokuz yüz otuz beş e, regülasyonuyla tanımlanmış bir konu. Yani o zamandan itibaren bu re-, regülasyonlar bize aktif ambalajlamadan ve akıllı ambalajlamadan ne anlamamız gerektiğini söylüyor. Kısaca özetlemek gerekirse akıllı ambalajlama gıdanın, muhafaza edilen gıdanın iletişimini tüketiciyle ya da üreticiyle ya da satıcıyla, üçü de olabilir, iletişimini baz alıyor. Bir takım sensörlerle bir şeyleri algılayıp daha sonra renk dönüşümüyle ya da bir sinyalle ya da bir, e, akıllı telefonunuza gelen bir mesajla oradaki oluşan olumsuzlukları ölçme ve bunun iletişimini sağlama teknolojisi. Aktif ambalajlama ise gıdada oluşan bir takım maddelerin, istenmeyen maddelerin tutulması ya da gıdaya bir takım ambalajdan maddelerin verilmesi. Yani bu salınım veya emilim şeklinde olabiliyor.
Gıda ambalaj yönetmeliğinin içerisinde tabii ki başka hususlar da var. Bunların içerisinde, yani bir şeyi geliştirirken bu hususların tamamına eğer sahip değilseniz o geliştirilmiş olan ürün uygun bir ürün değil. O nedenle çok akıllı ve çok aktif diyebileceğimiz bir ambalaj üretebilirsiniz. Ama diğer vasıflara sahip değilse bunun hiçbir esprisi yok. Diğer vasıflardan kasıt insan sağlığı için tehlike oluşturmayacak, sağlığa zarar vermeyecek, E, gıdanın duyusal karakterinde bir değişikliğe neden olmayacak, koku oluşturmayacak vesaire. E, e, tüketiciyi yanıltmayacak ve malzemelerin güvenli bileşenler listesinde yer alacak. Yani izin verilmeyen bir maddenin kullanımıyla bir aktif veya akıllı ambalaj üretmek mümkün değil. Fonksiyonları mükemmel olsa dahi. Peki şimdi e, bu genel girişten sonra biz projede ne yaptık, proje neyi hedefliyor, ondan da kısaca bahsetmek isterim. E, akronimi kısaltması SUSTOFLEX olan proje, Smart and Sustainable Food Packaging üzerine flexible teknolojileri kullanıyoruz. yedinci Avrupa Birliği'nin en büyük araştırma pro- programı olan yedinci çerçeve programı kapsamında desteklenen bir proje. Yaklaşık üç milyon eurodan daha büyük bir bütçesi olan bir projeden bahsediyoruz. Ee, ve bu proje içerisinde sekiz ülkeden on beş kurum, bu on beş kurum içerisinde yedi tane sanayi, orta, KOBİ, üretici bizzat, sekiz tane de üniversite ve araştırma enstitüsü var. Türkiye'yi temsilen de Kalite Sistem Laboratuvarlar Grubu yer alıyor. on üç numaralı partner olarak. Ee, Finlandiya'dan, e, Macaristan'dan, İrlanda'dan, İspanya'dan, Portekiz'den, İtalya'dan, Norveç'ten ve Türkiye'den katılım var. Bu sekiz ülkede bunlardır. Hepinizin bildiği gibi gıda bir yaşam döngüsü içerisinde e, tarladan çatala geliyor. Ve bu tarladan çatala gelmesi içinde de bir, e, atık çok önemli bir yer tutuyor. Bu atık iki türlü. Gıdanın kendisi, kullanılmayan kısmı ve bir de gıdanın ambalajı. Bu projede biz bu ikisini de birleştirdik. İkisini de nasıl birleştirebiliriz'i düşündük. Yani gıdanın atığını ambalaja nasıl dönüştürebiliriz? Projede selüloz bazlı veya antioksidanlar için limon kabukları, portakal kabukları, buğday, bira fabrikalarının atıkları gibi çeşitli atıkları kullanarak buradan elde ettiğimiz fonksiyonel ambalajlamayı ambalaj malzemeleriyle gıdaya bir vasıf kazandırmaya çalıştık.
Çok önemli bir global gerçeği sizle paylaşmak istiyorum. Hakikaten e, çarpıcı bir veri. Avrupa Komisyonu'nun resmi web sitesine bakarsanız Avrupa'da her yıl üretilen gıdaların doksan milyon tonu çöpe gidiyor. doksan milyon ton. Dünyada bu rakam ise bir virgül üç milyar tonu buluyor. bir virgül üç milyar ton gıda atığa gidiyor. Ve bu da toplam üretimin üçte biri. Toplam üretimin üçte biri çöpe gidiyor. Gıda kayıpları sanayileşmiş veya sanayileşmemiş ülkeler arasında çok fark etmiyor. İkisinde de aynı miktarda üç aşağı beş yukarı, yalnız yeri farklı, atığın yeri farklı. Gelişmekte olan ülkelerde gıda kayıplarının yüzde kırktan fazlası hasattan sonra ve işleme sırasında. Sanayileşmiş ülkelerde ise bu kayıp yüzde kırk yine, fakat bu artık tüketici düzeyinde, yani satın alınan ürünlerin atılması suretiyle gerçekleşiyor. Fakat yüzde kırk çok ciddi bir oran, bu çarpıcı bir veri. İşte buradan çıkan sonuç, gıda kayıplarının azaltılması gerçekten global bir ihtiyaç. Dünyada gıdaya erişim gittikçe kısalt, kısılırken, dünyaya gıdaya, dünyada gıdaya olan ihtiyaç gittikçe artarken, e, üçte biri gıdanın atılması inanılmaz bir olay. Bunun da azaltmanın önemli bir yolunun doğru ambalaj teknolojilerinin geliştirmesine yattığına inanıyoruz. Projenin bel kemiğini bu oluşturuyor. Bu iş için Sustoflex projesinde iki temel ürün grubunu model gıda grubu olarak aldık. Bir tanesi taze sebze, kesilmiş taze sebze meyve paketlenmiş, ötekisi ise su ürünleri. Ve bunun üzerindeki etkilerine bakarak daha sonra projeyi diğer gıda gruplarında da genişletmek mümkün. Tabii ki bu temel ihtiyaçların dışında yine projemiz kapsamında Avrupa Birliği çerçevesinde yaptığımız bir kamuoyu araştırmasında tüketicinin beklentisinin çok çeşitli olduğunu gördük, tespit ettik. Özetlersek kabaca, e, tabii ki güvenlik, gıda güvenliği birinci konuyu alıyor. İşlevsellik istiyor, gelişmiş bir işlevsellik istiyor. Yenilikler, modern üretimler, modern farklılık istiyor tüketici. Görsel olarak cazip olmasını istiyor ürünün satın alması için. Kullanıma uygunluk veya convenience dediğimiz şey çok önem taşıyor. Kalitesi, görünüşü, okunaklı bilgi yani iletişimi, e, ambalaj tüketiciyle iyi iletişim kurabilmeli. Bu diğer bir önemli konu ve çevre dostu olmalı. Bizim bu projemizde demin de söylediğim gibi e, sürdürülebilirlik olayın temelini oluşturuyor. Organik tarım ürünleri ve gıda atıklarını kullanan bir teknoloji.
Hem gıda tüketiminde bir sürdürülebilirliği hem de ambalaj malzemesinin kendisi de doğa dostu bir malzeme olacağı için onun da tekrar geriden yeniden kullanılması söz konusu. Raf ömrü, burada bariyer teknolojileri kullanıyoruz. Antioksidan ve antimikrobiyal maddeler geliştirdik. Ambalajda daha önce Petkim'deki arkadaşımızın bahsettiği gibi e, çeşitli e, antimikrobiyal ajanları bu malzemelerin içerisine entegre ettik. Ve bunun sonucunda da, e, pardon, bununla birlikte gıda kayıplarının azaltılması için sensör bazlı nanomateryaller ve R F I D teknolojisi, yani radyo frekansı U H F kanalından radyo teknolojisi kullanarak bir e, akıllı iletişim kanalı tasarladık. Burada doğal katkı maddeleri, dolgu maddeleri, nanomateryaller, antioksidanlar, P L A, polilaktik asit filmleri ve sensör materyalleri ve R F I D teknolojisi konunun açılımını oluşturuyor. Biliyorsunuz burada nanoteknoloji çok önemli. Bütün kullandığımız ham maddelerin hepsi nanoteknoloji ürünleri. Yani nanoselülozumuzu da nanoteknoloji, nanokil de nanodur zaten adı üstünde. Ee, diğer antioksidanlarda da aynı özellik. Hepsi nano boyutta üretilmiş ürünler. Nanonun biliyorsunuz hem gıdada hem de ambalajda son yıllarda çok gelişmiş bir uygulama alanı var. Kullandığımız biyoplastik e, birçok araştırma yaptık. Yani hem lipidlerle ilgili e, araştırma yaptık, hem polisakkaritlerle araştırma yaptık, hem proteinleri kullandık. Fakat bunun sonucunda en e, iyi sonucu e, selüloz e, da bulduk. Bu da buğday atıklarından elde ettiğimiz selüloz. Bunu da daha sonra nanoselüloz haline dönüştürdük proje kapsamında. Biliyorsunuz biyokompozitler, bunların hepsi bir araya geldiği vakit biyokompozit diyoruz. Bunun içerisinde hem bir doğal lif, burada selüloz, biyoplastik kısmı olayın P L A ve bir dolgu kısmı, en kaba anlamıyla baktığımız vakit bu üç komponent, tabii daha birçok komponent var ama çok temel baktığımızda biyokompoziti oluşturan bu üç komponent var. Buradan elde ettiğimiz biyokompozitin ise iki öne, daha doğrusu tek önemli özelliği var tabii ki, o da geri dönüşebilen ya da kısmen geri dönüşebilen bir vasıfta olması. Bu proje sonunda iki grubun çok etkileneceğini düşünüyoruz. Bir tanesi e, sizlerin de burada bulunan e, te, sektör temsilcilerini oluşturan e, kimya endüstrisi ve plastik endüstrisi, polimer endüstrisi, diğeri ise gıda endüstrisinin bizzat kendisi.
Şu an bir genel görünüm olarak baktığımız vakit e, çok başlangıç aşamasındayız şu anlatacağım konular. E, dünyada yüzde beş on gibi bir volümlerde üretiliyor ve ticari olarak kullanımda. E, en gelişmiş ülkeler olarak Almanya, Fransa, İngiltere, Hollanda ve İtalya'yı görüyoruz. E, çok daha fazla araştırma gerektiği kesinlikle bir aşikar bir gerçek. Bunu size paylaşmak istiyorum. Bir de şimdi ne yaptığımızı anlatırken kimler, hangi ortaklar, hangi görevleri yapıyor ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. E, Finlandiya'dan Oulu Üniversitesi konusunda çok ileri bir üniversite. Elektronik bölümüyle çalışıyoruz. Elektronik baskı devri geliştirmeyi gerçekleştiriyorlar. Sensörlerin elektronik devreleri. V T T ise duymuş olanlarınız muhakkak aranızda vardır. Finlandiya'nın keza çok önemli bir araştırma enstitüsü. Ee, onlar sensör geliştirme ve yine e, polimer film geliştirme konusunda projede yer alıyorlar. Szeged Üniversitesi Macaristan'dan sensör sistemleri için. Nanotech, e, İspanya'dan nanovhisker'ların ve ambalajların e, üretimi, pilot ölçekte üretimini yapıyor. İSETA Portekiz'den yenilebilir, yani e, mesela portakalın, pardon portakal değil, elmanın veya armutun üstünü ambalajla, yenilebilir bir ambalajla kaplıyoruz ve böylelikle e, onu çok ciddi bir raf ömrü kazandırıyoruz. Bu artık ambalaj olarak düşünülmeyen bir şey çünkü üstünü tamamen yenilebilir bir şekilde kaplıyoruz. Ee, İtalya'dan Katolik University doğal antioksidanlar kısmında çalışıyor. Cidetec İspanya'dan P L A üretimini yapıyor. System Label, e, label yani etiketlerin ama entegre R F I D'li çipli etiketlerin üretimini üstlenmiş olan partnerimiz. E, K S L, pardon, K S L yani Kalite Sistem Laboratuvarları olarak biz de bu ambalajlardaki geçirgenlikleri ölçüyoruz kendi laboratuvarlarımızda. E, antimikrobiyal ve antioksidan etkinliklerini ambalaj malzemelerinin ölçüyoruz. Bununla birlikte e, çevresel risk analizlerini, son ürünlerin çevresel e, durumlarını ölçüyoruz. Ambalaj malzemesine baktığımız vakit işin içerisinde bir biyotemel veya biobase dediğimiz kısmı var. Bunu e, bildiğiniz gibi e, selüloz oluşturuyor. Nanokristalin dediğimiz bir selüloz yapısı. Birazdan e, yapısını da göstereceğim size. Bunun özelliği kendine özgü güzel bir geri dönüşümünün olması, gaz geçirgenliğinin iyi olması, sıcaklık direncinin de ambalajlamaya uygun e, olması, soğuk ambalaja uygun olması. İkinci kısım, ambalajın ikinci önemli kısmını antioksidanlar oluşturuyor. E, antioksidanlar biliyorsunuz özellikle bu tip ürünlerde oksijen e, bariyeri çok önemli. Biz burada oksijen bariyerini filme antioksidan özellik kazandırmak suretiyle gerçekleştiriyoruz.
E, tamamıyla doğal maddelerden, doğal madde derken de bunun ismini de verebilirim. Portakal kabuklarından, portakal atıklarından elde ettiğimiz doğal maddelerde bir antioksidan özellik, bir bariyer özellik, pardon bariyer özellik kazandırıyoruz filme. Dolayısıyla oksijen geçişini çok daha az hale getiriyor. Antimikrobiyal etkiyi yine yine portakalla sağlıyoruz. Portakal kabuğunun antioksidan özelliği var, birazdan bahsedeceğim. Ve burada aynı zamanda nano gümüş kullanımıyla da sinerjik bir etki yaratmaya çalışıyoruz. Ee, üçüncü ambalajla ilgili yaptığımız çalışma, P L A bizim temelimiz, polilaktik asit. Çok e, iyi bir temel madde ama bir takım zayıflıkları var, kırılgan olması ve su tutması gibi. Bu hem kırılganlığını hem su tutması gibi zayıf özelliklerini diğer maddelerle düzelterek bir biyokompozit, arzu edilir bir biyokompozit haline getiriyoruz. Ee, yenilebilir kaplama ise dediğim gibi bu farklı bir konu. Ee, armut, elma gibi bir takım ürünlerin direkt üstüne edible coating dediğimiz bir kaplama yapmak suretiyle onların e, raf ömürlerini, kısacası hayatlarını, ömürlerini uzatmış oluyoruz. Güvenilir bir şekilde. Bu şeylere baktığımız vakit ambalaj materyallerine burada nanokiller ve nanovhiskerlar mekanik bariyer özelliğini geliştirmek için kullanıyoruz. Antioksidanları demin bahsettim, oksijeni. Antimikrobiyaller anlaşılacağı gibi mikrobiyolojik faaliyeti yavaşlatmak. Ee, daha önceki sunumda bunun teferruatı verildi. Ee, yenilebilir kaplama solunumu yavaşlatmak için çok önemli. Ee, ne kadar az solunum yaparsa ürün o kadar raf ömrü uzuyor. Plastik filmler ise ambalaj kalınlığını azaltmak için kullanılıyor. Burada e, yapmış olduğumuz çalışmalardaki e, bunlar e, elektron mikroskopi görüntüleri. beş altı dakikam var, tutuyorum zamanımı. E, buradaki şeylerde, e, kesitlerde gümüşlerin düz, üniform bir şekilde dağılımını görüyorsunuz. Burada şey çok önemli. Eğer maddeyi doğru bir şekilde dağıtamazsanız ondan herhangi bir etki beklemeniz hayal. Bir antimikrobiyal etkiden bahsettiniz. Antimikrobiyal bahsedildi daha doğrusu daha önce. Antimikrobiyal etki o antimikrobiyal ajanın gıda ile olan headspace, e, üstteki alanında, hacminde ki elverişliliğine bağlı olan bir şey. Eğer yüzeyde değil de filmin ana kütlesi içerisinde daha çok dağıldıysa, yüzeye yakın yoksa o zaman analiz ettiğiniz vakit o madde orada ama hiçbir etki oradan elde edemezsiniz. O nedenle bütün e, şeylerin hepsinin elektron mikroskobu görüntüleriyle de etkilerini e, inceliyoruz. Bunlar bu proje kapsamında elde etmiş olduğumuz üç farklı çeşit selüloz. Bir tanesi nanofibrillated, nanofibrillendirilmiş selüloz, bir tanesi nanokristalin selüloz, ötekisi ise bakterilere ürettirmiş olduğumuz nanoselüloz. E, filmlere aynı zamanda hidrofobik özellik de kazandırmak önemli bir şey. Çünkü su geçişi bununla alakalı. E, şu hiç modifiye etmediğimiz bir filmdi.
Çok oynak bir pointer var, sürekli geçiyor öteki şeylere. Ee, burada ise hidrofobiklik e, kazandırdığımız e, bir filmi görüyorsunuz. Orada bakın yüzey açısı, e, kontakt açısı, temas açısı oldukça e, uygun hale geliyor. Sensör konusundan çok fazla bahsetmeyeceğim. Çok ana adımlar olarak. Sensörün ama amacı, ana amacı saklamış olduğumuz e, gıdanın bozulma ürünleri olan hangi bozulma ürünü varsa onu zamanında tespit etmek ve ona göre raf ömrünü ayarlayabilmek. Bu hem e, büyük bulk haldeki depolanması sırasında olabilir, hem de küçük tüketici size'larında olabilir. Burada iki tür şey kullanıyoruz. Ha pardon, burada metabolitleri kullanıyoruz tabii ki. Bozulma sırasında ortaya çıkan maddeleri baz alıyor bu. Mesela meyve salatalarında en önemli bozulma ürünü etil alkol. Çok cüzi miktarlarda başladığı vakit bu, hiç burunla kokusunu almanız mümkün değil ama bizim sensörlerimiz bunu algılayabiliyor ve ona göre raf ömrünü ayarlayabiliyor. Burada aynı zamanda kolorimetrik sensörler de kullanabiliyoruz. Onu da geliştirdik. Yine organik maddeler, doğal maddelerden. Bu da renk dönüşümüne neden oluyor. Etanol belli bir miktarın üstünde oluşursa renk dönüşümüne neden oluyor. Sizler biliyorsunuz bazı ambalajlarda sıcaklık göstergeleri de var, renk dönüştürebilen uygun sıcaklıkta. Biz bunu kimyasal maddeleri sens ettiği vakitte e, dönüşüm yapacak seviyede üretmeye çalışıyoruz. Prensibi çok basit. Alkol oksidaz enzimi var. Alkol oksidaz enzimi etanolle asetaldehite dönüşüyor. Bu sırada, bu değişim sırasında ortamın rezistansı ve kapasitansı, iki elektrik özelliği değişiyor. Biz bu iki elektrik özelliği ölçmek suretiyle elektrik özellik arasındaki farktan ne kadar etanol oluştuğunun miktarına gidebiliyoruz. Ama çok basit diyorum ama tabii yani şu an hiç yaygınlaşmamış bir teknoloji. Ee, burada da bununla ilgili geliştirdiğimiz, bu proje kapsamında geliştirdiğimiz e, baskılı devre elemanlarını ve sensörleri görüyorsunuz. Evet. Bunu geçebilirim. Burada bahsettiğim gibi etanolün oluşumunu malzemelerde gösteriyoruz. Son olarak bizim e, özellikle işin içerisinde bulunduğumuz alanlarla ilgili yaptığımız çalışmalardan da bir iki slaytla geçmek istiyorum. E, bütün ürünlerin migrasyon testlerinin Avrupa Birliği'nin e, ve Türkiye'nin regülasyonlarına uygun olması gerekiyor ki zaten bizimkiler ikisi birbirine tam uyum halinde. Geçirgenliklerin ticari amaca uygun tabii ki geçirgenlik olması, raf ömrünü sağlayan geçirgenlik olması gerekiyor. Raf ömrü testlerini biz yapıyoruz. Antimikrobiyal ve antioksidan testlerini de yapıyoruz. Şimdi burada baktığımız vakit Şu sonuçları sizlerle son olarak paylaşmak isterim. P L A, polilaktik asit, mısır, şeker kamışı ve buğday gibi nişasta zengini e, tarımsal ham maddelerden elde ettik. Ama bunun içerisinde buğdaydan elde ettiğimiz nano boyutun en iyi olduğunu tespit ettik. P L A çevre dostu bir ürün e, ve o nedenle bütün çalışmamızda P L A'yı baz alıyoruz, selülozla ve nanokille karıştırıyoruz. Burada bu filmlerin e, görünümlerini de görüyorsunuz. Gümüşlü P L A filmi, do-, e, tek başına P L A filmi. E, mikrobiyolojik aktivite olarak çeşitli bakteriler üzerindeki etkilerini araştırdık. E. coli, S. aureus, Listeria. Bu çok yalnızca gıdanın bozulmasına yönelik bir küf. E, bu da bir maya, bu da yine bir küf. Burada iyi bir etkinlik elde ettik portakal kabuğu ekstresinden ve daha sonra da bu portakal kabuğu ekstresini uygun taşıyıcılarla, nanokil taşıyıcısıyla daha doğrusu biyokompozite, e, yedirdik ve bir biyokompozit ürettik. Bu da proje ekibimizin toplu bir fotoğrafı. Beni ilgi ve ilgiyle dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, kongrenin tüm sektöre başarılı olmasını temenni ediyorum. Proje ile ilgili bilgi almak isterseniz de, e, bu projenin, e, web sayfası Sasfoflex web sayfasından bilgi edinebilirsiniz.